Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Komik haberlerin birinci bölümüyle başlıyoruz. Gerçekten çok komik haberler. Çok yani çok. Neyse hemen başlıyoruz. Birinci haberimiz gerçekten komik ve üzücü bir haber. Ben çok üzüldüm. Bir Diyarbakırlı amcamızdan, Diyarbakır'dan geliyor bu haber. Boğazına sinek kaçmış amcamızın ve sineği öldürmek için zehir içmiş. Ee, kezzap falan içmiş herhalde. Ne bileyim, tuz ruhu. Sinek ölmüş ama adamın kendisi de ölmüş maalesef. Hemen muhabirimize bağlanıyoruz.
Evet. Muhabirimiz Musti ile eee, üzücü bir haber aldık maalesef. Diyarbakır'da yanlışlıkla sinek boğazına kaçtı. O yüzden rahmetli oldu. Şimdi eşi burada, onu çağırıyoruz. Evet sevgili seyirciler, şu an yaşlı amcanın eşi burada. Hemen sözü ona bağlıyoruz.
Çok üzgünüm. İyi ki de mirası bana kaldı.
Bu kadar mı düşünceleriniz?
Evet.
Evet, şimdi gerçekten eşi çok üzgüne benzemiyor. Mirası bana kaldı diye resmen seviniyordu. Neyse, muhabirimiz daha çok üzülmüş resmen. Ben daha çok üzüldüm adama. Adamda da herhalde bir kafa sorunu vardı. Halkımız deliriyor, ben anlamadım. Neyse hemen ikinci haberimize geçelim. Sokakta yürüyen gençlere bana yan mı baktınız diyerek hepsini bıçaklayarak öldürdü.
Evet sevgili seyirciler, olay tam Ankara'da gerçekleşti. Hemen kamera görüntülerini izliyoruz.
Sen bana yan mı baktın lan? Yan mı baktın?
Sakin ol. Sa-
Evet, halkımız deliriyor diye boşuna dememişler. Son haberimize geçelim. E, siz büyük ihtimal biliyorsunuz benim ciddi olduğuma bakmayın. <laughs> E, üçüncü ve son haberimiz elli yıldır ağzı açıkmış amcamızın. Bu da Ankara'da bir amcamız bayağı yüz yaşında, elli yıldır da ağzı açık yani yarı yaşında. Hemen habere geçelim. Evet, şimdi yaşlı amcamızın yanına geçelim. Yaşlı amcamıza sözü bırakalım. Evet, benim de ağzım açıldı yani, o kadar güzel ki. Evet, <laughs> neler düşünüyorsunuz? Gülmeniz falan nasıl etkilendi? Evet, çok anladık. Ee, bu amcamız anlamıyor. Bunu iyileşemiyor mu? Yalnız mı yaşıyorsunuz? Ben sallayayım. Yalnız mı yaşıyorsunuz? Tamam, çok güzel. Bunun iyileşmesi yok mu? Tamam, o zaman devam edelim.
Evet, haberlerimiz gerçekten çok komik ve eğlenceliydi. Bazıları ölüm, bazıları ölüm, bazıları ağzı açık kalmış yani şaşkınlıkla. E, benim bile, muhabirimizin bile ağzı açık kaldı. Bir dahaki haber bültenimizde görüşürüz. Yani bölüm ikide, Komik Haberler bölüm ikide görüşürüz. Bay bay.